Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle dantel havlumuzun ikinci aşamalı olan videosuna geçtik. Bunun birinci aşamasında arkadaşlar motifin nasıl yapıldığını, orta kısım ve yan kenarlarını, şu beyaz şeritlerin nasıl yapıldığını, dantel iplerinin markasını, numaralarını oradan bakıp alabilirsiniz. Şimdi ikinci de bunu göstermeyeceğim. İkinci aşamalı videomuzda şu sadece yeşil kısım, biriktirme kısmını size göstereceğim. Beyaz kısmında birinci aşamalı videomda anlatmıştım. İlk olarak anlatayım, sonradan da yapımına geçelim. Şimdi arkadaşlar biriktirme işlemine gelince yeşil olan bu ipimizin markasını hemen göstereyim, numarasını. Leylak 2 TL'ye ben aldım. Numarası bu arkadaşlar. Almak isterseniz ise kodu bu. Hemen baştan şu 5 kutuyu dolumunu yaptıktan sonra arkadaşlar kese kese devam edeceğiz. Şimdi onu göstereceğim size. Bunu yaptıktan sonra şuraya 14 tane zincir araya çekiyoruz. 6 zincir yapıp şu küçük bir halka yapıyoruz. Halkanın içerisinde de 12 adet dolduktan sonra tekrar kese kese devam edip yan kenarlarından ta ki bir tane kalana kadar yaptıktan sonra aşağıya inip aynı şekilde tekrar 14 tane zincir çekip bu ikinciyi yapıyoruz. Birincide yaptığımız şekilde aynı şekilde bu kısmı da yapıp burada kesimine inmeden önce şu baş kısımda motifimin birinci kısmını birleştiriyorum. İkinci dal kısmında motifin ikinci, üçüncü de ise üçüncü dalı birleştirmiyorum. Şuradaki üçgen yaptığım köşenin üçüncü yaprağın çiçeği burada birleştirip alt kısımda da örümcek yapıp dördüncü yaprağın çiçek kısmında alt kısımdaki örümcekten birleştiriyorum. Budur. Şimdi yapımına geçelim. Ben diğer şerit olan kısmını arkadaşlar şurası 320 zincir 73 kutu boydan boya 3 sıra yaptım. O diğer kutu olan bölümünü arkadaşlar ben size videoda hazırladım. Şimdi şu kenarını kullanacağım. Diğer dantel kısmını ise aşamasını diğerinde göstereceğim hemen. Şimdi bunun şeritini kullanacağım. Farz edin ki siz arkadaşlar şöyle dümdüz yapmışsınız. 73 kutuluk bir şeritimiz var. Bir zincirimi çektim, geldim hemen şurada hemen ilk kutunun içerisine tığımı geçiriyorum, kapatıyorum. Her kutunun içerisine arkadaşlar 3 tane olacak şekilde hemen şuradan göstereyim. Tekrar sık iğne geçiyorum. Trabzan değil. 3 kere doluyorum. Tığımı aldım. Kutunun içerisine girip kapattım. 1, 2, 3. Üçüncüyü çektikten sonra hemen yandaki ikinci kutuya geliyorum. Aynı şekilde içine 3 tane sıkı iğne yapıyorum. Tekrar yandakine geliyorum. 3 tane doluyorum. Ta ki 5 kutuyu böyle doluyoruz. Kutunun içerisine tığımı geçirdim, ipimi aldım, kapattım. Bundan Kutunun içerisine yaptım. Şimdi bakıyorum 1, 2, 3, 4. Şimdi son 5.'yi de yaptım mı 3 tane doldum. Şimdi dolduktan sonra arkadaşlar şu kısmı bir zincir çekiyorum. İlk olana değil arkadaşlar, ikinci olan sık iğnemin başına yapıyorum. Böylece kese kese gitmiş oluyorum. Şurada ilk olana değil, hemen yanındaki ikinciye tığımı geçirip devam ediyorum. Aynı şekilde sık iğne yapıyorum. Her bir sık iğnenin başına geçiriyorum. Şöyle. Böyle devam ediyoruz. Ta ki bir adet sık iğne kalana kadar bunu devam ediyoruz. Her dönerken arkadaşlar bir zincir çekiyorum. İlk trabzanın başına değil, onun yanındaki ikinci trabzanın başına batıyoruz. Böylece kese kese devam etmiş oluyoruz. Şimdi tekrar göstereceğim. Son olanında şöyle içerisine girdikten sonra bir zincir çektim, çevirdim. İlk sık iğnenin başında ikinciye geçiyorum. Böylece şöyle yandan kese kese devam etmiş olacağız. Şimdi bunu bir kenara bırakayım. Şu kısım arkadaşlar, yani bizim kese kese devam ediyoruz ta ki şurada bir tane kalana kadar. Şimdi diğerinden yaptığımdan hazır modelden hemen geçelim. İpler inşallah karışmazsa. Şurada daha önceden size hazırlamıştım video için fazla uzanmasın diye. Ta ki şöyle bir tane kalana kadar devam ettim. Biraz koyu ip kullandım ki rahat siz de görebilirsiniz diye. Bunu bir tane kaldıktan sonra arkadaşlar bitmiş oluyor. Şimdi geliyoruz. Şu yaprak kısmını nasıl yapıyorum onu göstereceğim. Araya 14 tane zincir çekiyoruz. Çektikten sonra baştan sayıyorum. 6 zincir alacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zinciri aldım. Tığımı geçirdim. Kapattım. Halka yaptım. Küçük bir halkam var. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. 12 tane bu halkanın içerisine ikili trabzan yapıyorum. 12 kere yapacağız bunu. 1. Bakın şöyle arkadaşlar halkanın içerisini doluyoruz. 2. Böyle yapa yapa devam edeceğiz. Hemen hızlı bir şekilde yapacağım. İpimi aldım. Halkanın içerisine geçirdim. İkisini bir, ikisini bir çektim. Sıkı trabzan, ikili trabzan yapmayı biliyoruz arkadaşlar. Videoların hepsini de gösterdiğim için hızlı bir şekilde geçiyorum.
Şöyle yaptıktan sonra 12 tane şöyle halkamın içerisine dolduktan sonra arkadaşlar bir zincir çekiyorum. İlk trabzanımın başına da ikinciye tığımı geçirip sık iğne yapıyorum şimdi üstünü. Trabzan yapmıyoruz. Her trabzanın başına bir tane yapıyoruz. Bir tek başlarken ikinciyle devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Bunu böyle devam ede ede geçeceğiz. Ta ki şurada kese kese kesim aşamasını çok gösterdim arkadaşlar size. Dediğim gibi video uzanmasın diye çok aşamalı göstermiyorum. Her bir zincirimi çekip yanlardan eksilte eksilte gidiyoruz. Aşağı inerken de şu çiçekte gösterdiğim gibi birinci videoda var. Bakarsınız bir zincir çeke çeke yanlara dola dola iniyoruz. Daha sonra tekrar 14 zincir çekiyorum. 6 zinciri alıp şu ortadaki halka kısmını yapıyorum. 12 tane dolup aynı şekilde birincide yaptığımız gibi 12 trabzanı kese kese bitirip buna geçiyoruz. Bunda da yine 14 tane zincirimi çekiyorum. 6'sını alıp halkasını yapıyorum. Halkanın içerisine 12 tane dolup buradan çiçeğim dalım başını yapmış oluyoruz. Bir başını. Hemen şuradan göstereyim. Devam edelim. Şudur yaptığımız. Dal kısımlarımızı yaptık. Şimdi motiflerin birleşme kısmına geleceğiz. Hemen bir tane motifimi alayım. Şurada hazır diğer havlu kenarının başı için yaptım. Burada kırmızı yapma nedenim daha net görünsün. Yeşilde biraz koyu düştüğü için tam görünmüyordu. Bu nedenle geliyorum hemen. Şöyle dal kısmında bittikten sonra aşağıya inmeden dalımın baş kısmındayken geliyorum. Bir zincir çekiyorum. Şöyle hemen düzeltiyorum. Şu kısmı. Bazen dönüyor elimizde. Bir zincirimi çektim. Şimdi motiflerimi birleştirmeye geliyorum. Şimdi ilk olarak çiçeğimin şu birinci kenarını birleştiriyorum. Alıyorum. Herhangi bir kenarını çiçeğimin aldım. Uç kısmına geldim. Tığımı geçirip kapattım. Bir zincir çektim. Dalımda olan bölümün baş kısmına girip kapattım. Bunu böyle yaptık. Şimdi aşağı ineceğiz keserek. Sık iğne geçerek. Yan kısımlarından şöyle aşağı ineceğim ki ikinciyi birleştireyim. Bir zincir çekip yan boşluklara tığımı geçiriyorum. Aynı şekilde şöyle yan kısımlarına sık iğne geçerek. Son geldiğim yerde trabzanlı olduğu için buraya 3 zincir çektim. Geldim hemen halkanın içerisine 6 tane yuvanın yaptığım yere girdim, kapattım. Hemen şu aradaki zincir olan kısmına sık iğne ile geçiyorum. Buraya da 12 tane sık iğne yapıyoruz.
Sayıları arkadaşlar mutlaka yapalım. Dantelimiz ütülenince güzel dursun. Şudur. Birinci kısmımızı birleştirdik. Şimdi geldim şu ikinci kısım olan birleştirme yerime. Geldim. Şurada 12 tane yuva yaptığım, trabzan yaptığım yerin altılı zincirin içerisine girip kapattım. Bir zincirimi çektim. Getirdim çiçeğimin diğer ikinci kenar olan baş kısmına tığımı geçirip kapattım. Bir zincirimi çektim. Tekrar buradaki dalın içerisi kısmına geçirip kapattım. Şimdi şuradaki zincir olan bölüme sık iğne geçiyoruz. Üçüncü çiçeğin dal çiçek kısmını birleştireceğiz. Bu araya 12 tane yapıyoruz sık iğne. Daha sonra üçüncü olan dal kısmının içerisine geliyorum. Halkanın içerisine giriyorum. Burada birleştirmeyeceğim. Hemen şurası boş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kısım boş. Hemen geliyorum. Üçgen kısmının olan bölümüne, buraya da yine aynı şekilde 12 tane sık iğne yapıyoruz. Yaptıktan sonra geldim şu üçgen olan kısmın baş kısmına geçirdim tığımı. Şimdi çiçeğimin üçüncü kısmını birleştireceğim. Bir zincir çektim. Aldım çiçeğin baş kısmını, tığımı geçirip kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar üçgen kısmına tığımı baş kısmına geçirip kapattım. Şimdi buradan aşağı inip çiçeğimin son olan dördüncü kısım, şu kısmı birleştirmeni yapacağız. Bir zincir çeke çeke aşağıya iniyoruz. Şunların yan kenarlarına üçgenleri batıyoruz. Her inerken örneğinizin yan kenarlarına bir zincir çekerek iniyoruz. Çok kolay, rahatlıkla yapabilirsiniz. Bir zincir çekip hemen aşağısına iniyoruz yan kenarlardan. Son kısım olan şura trabzan kısmının olduğu bölüme de 3 zincir çekiyorum kapatmak için. Şöyle. Burayı da kapattıktan sonra şimdi buraya bir tane örümcek yapacağım. İkinci örümcekte burayı bitiriyorum. Burada bir zincir çektim. Tam şu üçgenin bitiş yeri. Şöyle tuttuğum ipimi içerisinden tığımı geçirip burada bir tane örümcek yaptım, kapattım. Şu kısım.
Daha sonra arkadaşlar tığımın üzerine 2 kere ipimi doladım. 2 kutu boş bıraktım. Şurada 3. kutuyu içerisine girip 1 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Budur. Buraya da 4 zincir çekip aynı yerin içerisine bir tane girip başına fırfır yaptım. Alt kısmı ise 6 kere trabzanla şu çektiğim yerin içerisine 6 trabzanla sık iğne geçiyorum. 6 tane yaptıktan sonra geliyorum. Yaptığım yerin kutusunun içerisine girip kapatıyorum. Şimdi bir zincir çektim. İkinci örümcek kısmını yapacağım. Şöyle elimle parmağımla tuttum. Burayı kapatıp örümcek yaptım. Bunu böyle yaptıktan sonra tığımın üstüne 2 tane daha doladım. 2 kutu boş bırakıp üçüncüye geçirdim. 1, 1 çektim. 2, 1, 2, 1, 2, 1. Şurada. Şimdi bir zincir çektim. Çiçeğimin şu dördüncü dal kısmı olan bölümü birleştireceğim. Onu da alıyorum. Çiçeğin baş kısmını kapattım. Bir zincir çekip geldim. Buradaki yerin içerisine, çektiğim yerin içerisine doluyoruz. Buraya da 6 kere sık iğne yapıp şöyle devam edeceğiz. Birleştirmemiz de budur arkadaşlar. Şu ara kısım, şurayı göstereyim. Birleştirmeyi yaptıktan sonra bu kısmı 3 tane ara boşluk bıraktım. Sonra devam aynı şekilde yaptığımızın devamını yapıp sadece şu orta kısmı 2 tane bıraktım. Toplam 4 taneden oldu. Ben yanlarını biriktirmedim. Şu ipi hemen çıkartayım. Şöyle arkadaşlar ayrık olarak ben sevdim. Kimisi ise bunları şöyle birleştiriyor. Daha küçük yapıyor motifleri ama ben böyle daha sade ve daha güzel olduğunu düşündüğüm için 4 motifle bitirdim havlu kenarı için. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.